Haydi. Hakkı yenen Türk genci ve oyununun hikayesi, Charmquell kardeşim bir video yapmış, onu izleyelim. Go.
Տեղադրած են Steam խաղերու հարթակին վրա։ Դաժան տեսարաններով հակահայ խաղը ստեղծված է մի քանի ամիս առաջ։ Րուն կողմէ ստեղծված հակահայ խաղն է։
Aleykümselam. <laughs>
Steam խաղերու առցանց ծառայությունը տարեկան 132 միլիոն աշխուժ օգտատեր ունի։
Bir oyun
Ha şey değil mi? O videoyu sanki izlemeye devam etsem, oğlum bu ne kadar delikanlı bir yayıncı ya. Hani korkaklık ve delikanlılığı sıkıştırdığı şeye bak adamın yani hani. <laughs> Nasıl bir bakış açısı ama. Ne kadar delikanlı lan oğlum, Orkun Işıtmak'ın videosunu izledi lan bu çocuk, ne lan böyle? Oha! Ne yapıyor oğlum Murane? Bu çocuğu içeri alırlar falan. <laughs>
maksimum neye sebep olabilir? İnternet toplulukları arasında savaşlar çıkartmaya mı? Peki sıradan bir geliştiricinin yaptığı basit bir deneme oyunu uluslararası karmaşaya sebep oldu desem bana ne dersiniz?
Այս հարթակին վրա թողարկված խաղին միջոցով կներկայացվի, թե ինչպես հատուկ ջոկատայինները կու գան։
Olayın aslıysa bir Türk gencinin hakkını yiyen büyük bir yabancı topluluğu anlatıyor. Tüm uğraşlara rağmen kapatılamayan basit bir projenin büyük hikayesi. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell.
Abone olanlar hoş geldiniz arkadaşlar.
Charmquell. Tüm hikaye Cem adındaki bir çocukla başladı. 2001 yılında İstanbul'da doğmuştu. 2008 dönemindeki savaş oyunlarının hastasıydı. Çocukluğunun tamamını internet kafede arkadaşlarıyla CS ve Wolf Team oynayarak geçiren Cem, kendini bilgisayar alanında geliştirmeyi çok istiyordu. Deli gibi ders çalıştı ve çocukluğundan beri istediği yazılım bölümünü kazandı. Bu noktada durmadı. Çalışmalarına devam etti ve bölümün ilerleyen sınıflarında ileri hayatında işine yarayacak projeler geliştirme kararı aldı. Bunu hem zevkle yapmalıydı hem de iyi bir deneyim olmalıydı. İşe girme konusunda referans sağlamalıydı. Ancak sıfırdan bir projeye başlayacak parası yoktu. Elinde sadece kalan 1-2 bin TL'lik öğrenci bursu vardı. Bu parayla bir oyun geliştirebilirdi. Bu oyun hem ona ekonomik olarak katkı sağlayacak hem de portfolyosuna iyi bir proje ekleyecekti. Ayrıca oyunun tutma ihtimaliyle birlikte sektörde bir isim sahibi olacaktı. Bu noktada kolları sıvadı ve Crescent Games adını verdiği şirketi kurarak ilk oyununu geliştirmeye başladı. Oyunun geliştirme sürecine o kadar vakit harcadım ki uyumadan 30 saat boyunca kod yazdığım zamanlar oldu demişti Cem.
Crescent Games. Doğrudur.
Tarihler 27 Aralık 2021'i gösterdiğinde oyunun ilk aşamalarını tamamlamış ve tanıtımları Unreal Engine'in Reddit sayfasına Game Dev Enjoyer şeklinde bir kullanıcı adıyla geliştirilme aşamasında olan oyunumuz şeklinde yüklemişti. Test aşamasına rağmen güzel görünüyordu. Merhaba Reddit. Bu video ekibimizin son 6 aydan bugüne kadar başardığı sürecin küçük bir bölümünü gösteriyor. Oyunun konumu çoğunlukla Ağrı ili. Türkiye'de 2030 yılında Ermenistan'a karşı savaşan Türk Özel Kuvvetleri'nin Bordo Bereliler adındaki timinde oynuyoruz. Cem yaptığı ilk paylaşımın altına çok fazla dönüş alamamıştı. Her ne olursa olsun, tutsa da tutmasa da oyunu geliştirip çıkartmak istiyordu. 10 gün sonra tekrardan attığı Unreal Engine Reddit'inde paylaştığı postunda yer altında kaçak elektrikle kripto madenciliği yapan teröristlere gerçekleştirdiğimiz bir operasyonu gösteriyordu.
North o Hoş geldiniz.
Cem bir şekilde bu postunu tutturmayı başarmıştı ve insanlar Reddit üzerinden oyunu hakkında geri dönüşler yapmaya başladı. Görüntüler üzerinden yola çıkan insanlar fikirlerini belirtip sürece destek olmaya çalıştılar.
Doğru, güzel de duruyor bu arada oyun yani.
Ancak
Kötü durmuyor. Birkaç şey yapsa, eklemeler yapsa ki tek başına yapıyor yanlış anlamadıysam. Gayet güzel duruyor.
bu noktada Cem yabancı Reddit'leri bir kenara bıraktı. Oyun içi videoları ve geliştirme paylaşımlarını Türkiye-Ermenistan Savaşı'nı konu alan oyun, Karabağ Savaşı gibi başlıklarla sadece Türkçe Reddit sayfalarında yapmaya başladı.
Nurcan hoş geldin.
Postların altına gelen eleştirileri hiçe sayarak sadece oyunun Steam linkini atan Cem, tarihler 19 Mayıs 2022 yılını gösterdiğinde Maroon Berets 2030 adını verdiği oyununu Steam üzerinden piyasaya sürdü.
Asfer hoş geldin.
Cem'in yaptığı ilk açıklama şöyleydi. Bu oyunun arkasındaki amaç yakın zamanda Karabağ Savaşı'nda olanları 2030'daki geleceğe bağlayarak oyuncuların oyunu hissedebilecekleri bir olay örgüsüne sahip bir oyun oluşturmaktı. Bunun böyle olmasının sebebi oyunun tamamen kurgu hissi vermemesi gerektiğini düşünmem. Çünkü hikaye rastgele olursa %100 kurgu gibi olurdu ve bence ciddiyetini kaybederdi demişti. Oyun Steam'e çıkış yaptığında tam bir fiyaskoydu. Beklenildiği gibiydi aslında. Düşük satışlar ve beklenenden az destek. Çoğu kişi böyle bir oyunun varlığından bile habersizdi. Genç bir Türk'ün deneme
Abi ekranda niye chat yok? Açayım kardeş. Onu bayağı kapadık, öyle kaldı o. Yazın bakayım bir, gözüküyor mu? Ha geldi geldi, tamam yazmanıza gerek yok, go.
için, kendini geliştirmek için yaptığı sıradan bir yapımdı sadece.
Hoş bulduk, eyvallah.
Oyun her ne kadar büyük forumlarda duyulsa da Erzurum vakasından sonra artık insanlar bu tarz oyunlara destek vermek istemiyordu. Çünkü projenin devamlılığı yüksek ihtimalle sağlanmıyordu. Savaş teması üzerine işlenmiş klasik bir adam vurge simülasyonu ne kadar tutabilirdi ki? Ufak bir hikayeyle ilerliyordunuz. Nijat isimli karakterimizle oyunun sahip olduğu basit oynanış mekaniklerini
Erzurum. <laughs> Oyunda da ne olay çıktıydı la.
öğreniyoruz. Ardından Nijat Ermenistan sınırındaki bir patlama sonucu hayatını kaybediyor ve yerine oğlu Hakan alıyor.
Aleykümselam.
Hakan Türkiye ve Ermenistan arasındaki savaşın seyrini değiştirecek olan Bordo Bereliydi.
Yayıncılar arası kavga değil de oyunun yapımcısı çok böyle farklı yorumlar yapıyordu ya. Birkaç tane yorumunu görmüştüm. Harbiden ne alaka falan diyesin geliyor yani, anladın mı? Çok bazı yerlerde oyun yapımcısı çok farklı muhabbetler çeviriyordu ya. Sanki böyle dünyanın, evet çok agresif takılıyordu, bir de sanki dünyanın en zor oyununu böyle imkansız bir oyunu yapmış büyük bir başarı hikayesi gibi falan anlatıyordu. Biraz fazla gaza geldi, evet.
Ve babasının ölümü üzerine intikam için hazırdı. Oyuna şans vermek isteyenler için hikaye bu şekilde başlıyordu. Ek olarak görselliği ortalama düzeyde olan fakat oynanışı neredeyse hiç tamamlanmamış bir oyun karşılıyordu bizi. Ancak yapımcısı bunun bir test olduğunu açıkça belirtiyordu.
Tek kişi yapıyor ya, aynen öyle.
Türkiye'de ve Ermenistan'da geçen 10 tane büyük haritaya sahipti. Ancak görünmez duvarlar nedeniyle haritada gezinemiyordunuz. Bir düzlem içerisinde geliştiricinin belirlediği bir koridorda ilerlemeniz gerekiyordu. Karakterimiz bir ana silah bir de tabanca taşıyordu. Cem farkında olmadan kurgu olarak adlandırdığı bölge isimlerini gerçek hayattakiyle birebir aynı yapmıştı. Bu bizim açımızdan bir sorun değildi. Ermenistan'la savaşıyoruz.
Ancak ulusal basın tabii ki farklı düşünüyordu. İlk etapta oyunu keşfeden Ermeniler kendi forumlarına durumu anlatmakla başladılar. Ermenistanlı oyuncular forumlarında ve oyunun Steam incelemelerinde bu oyun ırkçı, oynamayın tarzı paylaşımlar yapmaya başladılar.
Doğal olarak kendilerince böyle bir yorum yapıyorlar.
Gün geçtikçe daha da büyüyen oyun karşıtı topluluklar olayı öyle bir yere taşıdı ki Ermenistan'daki tüm ulusal kanallarda bu oyunun haberini yaptılar. Bu durum oyunu tüm Ermenistan'ın bilmesini sağladı ve Steam'e şikayetler yağmaya başladı. Çıkış yaptıktan yaklaşık 6 ay sonra Kasım 2022 yılında Türk haber sayfaları şu başlıkta haber girmeye başladılar. Türk oyunu Maroon Berets 2030 Ermenistan Savaşı'nı anlattığı için Steam'den kaldırıldı.
Ya şöyle düşünün, şimdi bir tane oyun yapılıyor. 2030 yılında uyduruyorum Ankara Kızılcahamam'da geçiyor. <clears throat> Türklere karşı Ermeniler savaşı, Ermeniler olduğu gibi tüm Türkleri öldürüyor. Böyle bir oyun olsa Türkiye'de de konu olur. Tüm haber sayfaları, tüm internet siteleri, tüm televizyon programları falan her yerde olur yani. Arkadaşlar saçma sapan yorumlar yazmayın Yunus. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Haberlere göre içerisinde bulundurduğu ülke isimleri ve görevleri nedeniyle Steam'den iftira, taciz ve karalama suçları gerekçe gösterilerek kaldırılmıştı ve uzunca bir süre Steam'de bulundurulmadı.
Keşke kurgu yapsaymış.
Sebep bu sanılsa da kaldırılması için daha büyük bir planlama yapılmıştı. Steam gerçekte Türk haber sitelerinin manipülasyonlarının aksine Cem'i savunmuştu. Oyunda bir sıkıntı yoktu.
Allah Allah.
Ermeniler şikayet etse de kaldırılması için geçerli bir sebep bulunamamıştı. Bu durumu gören Ermeniler şöyle bir şey planladılar. Yabancı bir ülkede, Amerika'da Lake Hill Road, New York 12027 adresli Crescent Games adlı başka bir şirketin Twitter hesabına yorum yaptılar. Evet, şirket isimleri aynı. Ermenilere ırkçılık yapıp firmalarının ismini karaladığını düşünen New York merkezli Crescent Games de Cem'in şirketine bu yüzden ihtar yolladı. Cem bu durumun büyük bir saçmalık olduğunu düşünüyordu ve New York merkezli Crescent Games Ermenilerin baskılarıyla beraber
Ha.
oyunun Steam'den kaldırılmasını talep ederek Cem'in geliştirici kariyerini sonlandırmayı hedefledi. Ne mi oldu? Başardılar. Maroon Berets 2030, Kasım 2022 tarihinde Steam üzerinden kalıcı olarak kaldırıldı. Cem o süreç için şunları söylüyor. Her
Çakallara bak amına koyayım. Nereden neyi düşünmüşler oğlum?
yerden tepki geliyordu. Küresel haber kanalları yalan yanlış haber yapıyorlardı. Ermenilerin beni yanlış anlaması ve soykırım iddiaları derken bıktım ve Crescent Games'i salarak oyunu tekrar yüklemeyi bir daha asla düşünmedim. Fakat gruptaki hayranların desteği ve özellikle Amerika'daki oyunun yakın takipçileri beni tam tersi için ikna ettiler. Sonrasında hem oyun içi ülke isimlerini değiştirdim hem de Steam'deki şirket ismi benzerliği konusunda yapılan hata için bilgilendirme maili attım.
He.
Ufak bir özürle birlikte oyunu yayına yeniden soktular. Maroon Berets küreseli karıştırsa da portfolyoma koyabileceğim çok iyi bir deneyim oldu, dedi Cem.
Doğru var.
Oyunu takipçilerinin hatırı için Steam'e geri yüklese de projeye yaşananlardan dolayı devam etmeyeceğini belirterek son bir güncelleme mesajı yayınladı. Ve işte hikaye de tam bu noktada son buldu.